Herkese merhabalar. Bugün 11. sınıf VAF Yayınları Tarih Soru Bankası'nın içeriği ile ilgili size yardımcı olmaya çalışacağım. Ayrıca bu soru bankasının çözümünde nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda sizi yönlendirmeye çalışacağım. 11. sınıf 1. ünitemizin adı Değişen Dünya Dengeleri Karşısında Osmanlı Siyaseti. Bu üniteyle ilgili sorular da özellikle karşımıza 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin Avusturya ile, İran'la, Lehistan'la, Rusya ile olan mücadelelerini, yine Kutsal İttifak devletleriyle olan savaşlarını bilmemizde fayda var. Ayrıca reform hareketlerini ve reform hareketlerinin etkisiyle Avrupa'da yaşanan mezhep savaşlarını, 30 yıl savaşları ve 30 yıl savaşlarının sonucunda yapılan Westfalya Antlaşması'nın Avrupa siyasetine olan etkilerini bilmeliyiz. Yine bu ünitemizin önemli bir parçasında da Osmanlı'nın ve Avrupa'nın denizlerdeki mücadelesinden söz edilmekte. Yani Avrupa'da denizcilik alanındaki gelişmelerin Osmanlı'nın denizlerdeki hakimiyetine olan etkisi bu konunun önemli bir parçası olacak. Bu konuyla ilgili soruların çözümü için bunları bilmeliyiz. Ayrıca yine 18. yüzyılda Osmanlı'nın kaybettiği toprakları geri almak için özellikle Avusturya ile ve Rusya ile olan mücadelelerini bilmemiz bu konuların, bu soruların çözümü için bize destek veren noktalardan bazıları, bunlara hakim olmalıyız.